Olarak Anıtkabir'deydi.
resmi ziyaretini başkent Ankara'ya gerçekleştiriyor.
Papa on dördüncü Leo Esenboğa Havalimanı'na ayak bastıktan sonra Anıtkabir'in yolunu tuttu.
Birazdan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından resmi törenle karşılanacak Papa on dördüncü Leo.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzuruna çıktı.
Ve e, programı yoğun demiştik.
Mozoleye çelenk bıraktı, saygı duruşunda bulundu.
Üç gün boyunca başkentte ve İstanbul'da önemli temaslar gerçekleştirecek Papa on dördüncü Leo.
Ardından da Anıtkabir Özel Beslenme Misak-ı Milli Kulesi'nde duygularını döktü. Bu tarihi anlara ilişkin duygularını döktü. İşte Papa on dördüncü Leo'ya eşlik eden atlı birlik de an itibariyle e, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin önünde belirdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştükten sonra e, yine iki isim Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde Cihan Numa Salonu'ndan dünyaya seslenecekler.
E, o e, atlı birliğin e, ortasında hareket eden aracın içinde de Papa on dördüncü Leo var.
Tabii şunu da ifade etmiş olalım. Papa on dördüncü Leo'yu karşılayan atlı birlikler de şu an kadraja girdi ve Papa on dördüncü Leo'nun aracı da saniyeler sonra burada olacak.
Bunun altını çizelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan da saniyeler sonra misafirini karşılayacak. Tabii ikili ilk olarak e, burada tören birliğini selamladıktan sonra baş başa görüşmeye geçecekler.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin hemen girişinde resmi törenle karşılanacağını söylemiştik.
Ardından heyetler arası görüşme gerçekleşecek Ankara'da. E, tabii Papa on dördüncü Leo ile birlikte e, özellikle İtalya'dan yetmişe yakın gazeteci an itibariyle Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde, yine yurt dışından Ankara'ya gelen çok sayıda yabancı basın mensubunun da olduğunu söyleyelim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından resmi törenle karşılanıyor Papa on dördüncü Leo. Özellikle uluslararası basının da yoğun ilgisinin olduğunu söyleyelim ki İtalya'dan ve dünyanın dört bir yanından da yüzlerce gazeteci şu an Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde.
Türk medyasının ilgisinde, ilgisinin de oldukça yoğun olduğunu tarihinde notlarımıza ekleyelim.
Özellikle İtalya'dan yetmişten fazla gazetecinin başkent Ankara'ya geldiğini söyleyebiliriz.
İşte Papa'nın aracı an itibariyle Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin karşılama alanına, bahçesine geldi ve koruma görevlisi şu anda kapısını açıyor.
Dile getirdiğimiz üzere gözler bugünkü ziyarette Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından da şu an Papa on dördüncü Leo resmi törenle karşılanıyor.
Papa on dördüncü Leon'un karşısındaki isim kendisini Ankara'ya davet eden Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Leo aracından iniyor şu an.
İşte beyazlar içinde kıyafetiyle aracından indi an itibariyle Papa on dördüncü Leo ve Cumhurbaşkanı tarafından resmi şekilde karşılanıyor.
Evet. Beyaz kıyafetiyle, dini kıyafetleriyle Papa on dördüncü Leo aracından indi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından da resmi törenle Beştepe'de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde karşılandı.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Ankara'da Beştepe'de. Şimdi tabii ikili biraz yollar üstünde ilerleyecekler. İlk olarak iki ülkenin milli maçları
Papa on dördüncü Leo tarihi ziyaret için
Bugün
sonrasında
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne doğru ilk
birçok
Papa ve
adımlarını atıyor.
teması olacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan
Cumhurbaşkanı Erdoğan Papa'yı karşıladı.
Yarın birçok teması olacak.
Şimdi ikili
selamlayacak.
Sonraki gün yine
yavaş
Ardından da
Papa on dördüncü Leo'nun temasları
yavaş alana doğru gelecekler. Askeri tören şu anda başlamış durumda.
görüşmeye geçecek ikili diyebilirim.
sürecek ve
Milli marşlar okunacak.
Tabii bu ziyaretin
Ardından da
şimdi ise
Türkiye'ye, yani ilk yurt dışı
askeri tören bitecek.
evet, konuk devlet başkanı ve Hristiyan dünyasının ruhani lideri Papa on dördüncü Leo resmi törenle karşılanıyor.
ziyaretinin Türkiye'ye önemi oldukça büyük. Bundan da bundan da bahsedelim bir yandan. Bu esnada da yirmi bir tane top atışının da yapıldığını an itibariyle bu atışların da saygı atışlarının başladığını söyleyelim.
Vatikan Devleti'nin resmi marşı okunuyor ve e, konuk devlet başkanı ve Hristiyan dünyasının ruhani lideri için
E tabii Türkiye tarihten gelen merkezi önemli
yirmi bir pare top atışı da gerçekleştiriliyor. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir gelenek olarak gerçekleştiriliyor.
binlerce yılda sınırlı topraklar birçok medeniyete,
Az sonra İstiklal Marşımız okunacak ve hemen akabinde ise taraflar hem baş başa görüşme hem de heyetler arası görüşme için Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne geçecekler.
teknik yapının ev sahipliği yapmış topraklar, e, spiritüel zenginliği oldukça e, büyük topraklar. Tabii bu Osmanlı döneminde de bu e, derinlik devam etti.
Bugün tabii basın toplantısının gerçekleştirileceği alan farklı demiştik.
Yine Türkiye Cumhuriyeti sürecinde de devam ediyor.
Dünyanın en büyük kütüphanelerinden biri olan Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde gerçekleşecek basın toplantısı.
Türkiye yüzyıllar boyunca barışın ve inanç özgürlüklerinin haklarının merkezi olmayı sürdürüyor. İşte bu açılardan da Papa'nın e, bu ziyareti, ilk ziyaretini Türkiye'ye yapıyor olması oldukça önemli diyebiliriz.
Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nin kubbesinde de bazı ayet-i kerimeler yer alıyor. Kalem suresinden bazı ayetlerin yer aldığını biliyoruz.
Tabii e, Türkiye'de de gayrimüslimler yaşıyor, Hristiyan
Aynı zamanda e, toplantının gerçekleştirileceği salonda Cihan Nüma Salonu olarak da belirlendi.
dinin mensubu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları yaşıyor.
Papa on dördüncü Leo öğle saatlerinde Ankara'ya geldi demiştik.
Türkiye onlar için de elinden geleni yapıyor.
Bugün başkentteki temasları sonrası İstanbul'a hareket edecek.
Yalnızca eskide kalmış, e, kullanılmayan e, ibadethanelerini, kiliselerini, katedrallerini, e, şapellerini e, onarıp restore etmiyor.
İstanbul'da da önemli programlara katılacak. Bir diğer yandansa İznik'te önemli bir programa katılacak ki birinci İznik Konsili'nin bin yedi yüzüncü yılı dolayısıyla
Aynı zamanda yeni ibadet alanları e, hazırlıyor. İşte Papa da o Türkiye'ye ziyaretini an itibariyle gerçekleştiriyor diyebiliriz.
konsilin gerçekleştiği nokta olan İznik Bazilikası'nın kalıntılarının bulunduğu yere, yerde çok yakın bir noktada da bir dua ayinine iştirak edecek Papa on dördüncü Leo.
An itibariyle Vatikan Devleti'nin mimarlığı okunuyor. Onu ifade edelim. E, ve biraz sonra dışı gerçekleşiyor. Papa on dördüncü Leo Anıtkabir'de
Sonrasında dile getirdiğimiz gibi farklı noktalarda önemli programlara katılacak.
diğer bölgelerinde
Fener Rum Patriği Bartolomeos'la bir görüşme gerçekleştirmesi bekleniyor. Ee, öğle yemeği yiyecek. Aynı zamanda İstanbul'daki birçok farklı kiliseyi de ziyaret edecek Papa on dördüncü Leo.
Yüzyıl tarihi cümlelerini geçti. İşte bu ziyaretin Türkiye'nin e, yüzyıllar boyunca barışın ve inanç özgürlüklerinin merkezlerinden biri olmasının da önemini bir yandan gösteriyor.
Önümüzdeki gün yani yarın gerçekleşecek programlara baktığımız zaman San Esprit Kilisesi'nde din adamlarıyla toplantı yapması bekleniyor.
Papa'nın gittiği tarihi notlar diyebiliriz.
Sonrasında Bomonti Fransız Fakirhanesi Huzur Evi'ni ziyaret edecek.
Tabii Papa'nın Ankara'daki programından notlar e, ve akşam saatlerinde İstanbul'da şu anda Milli Marşımız okunuyor.
Ve yarın saatler on beş otuzu gösterdiğinde İznik Sualtı Bazilikası dua ayinine katılacak. İstiklal Marşımız okunuyor. Kulak verelim, sonrasında devam edeceğiz.
Hep birlikte Milli Marşımızı dinleyelim.
Vatikan Devleti'nin Milli Marşı okundu ve şu an tören mangası seremoniyi gerçekleştiriyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Papa on dördüncü Leo az sonra turkuaz renkli halı üzerinden ilerleyerek, ilerleyerek görüşmenin gerçekleşeceği noktaya ilerleyecekler.
Evet, Milli Marş'ta okundu. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Papa on dördüncü Leo'nun askeri törenle bir sonraki aşamasına geçmesini bekliyoruz. Önemli bir ziyaret demiştik. Sadece dini temaları olmayan bir ziyaret. Şüphesiz ki küresel anlamda da bir mesaj niteliği taşıyor.
Uluslararası basının ilgisi bir hayli yoğun bu programa, çünkü İtalya'dan yetmişten fazla gazetecinin geldiğini biliyoruz.
Bu ziyaretin ilk ayağında Papa on dördüncü Leo Anıtkabir'e bir ziyaret gerçekleştirdi. Burada verdiği mesajı sizlere aktarmak istiyorum.
Bir diğer yandan yine uluslararası basından birçok gazeteci de bu programı yakından takip ediyor.
Burada özellikle barışa yönelik olarak bazı mesajlar verdi ve e, barış ve
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip
Leo turkuaz renkli halı üzerinde şu an yürüyüşünü gerçekleştiriyor. Leo biraz sonra tören mangasını selamlayacak. Seremoni devam ediyor.